Atmosferde bulunan nem, mutlak nem, maksimum nem ve bağıl nem gibi farklı şekillerde ifade edilir. Aşağıdakilerden hangisi mutlak nemin fazla olabileceği yerler arasında sayılamaz? Şimdi tropikal ormanlar mutlak nemin fazla olduğu yerlerdir. Çünkü sıcaklıkla mutlak nem arasındaki orantı doğru orantıdır. Yine nemin ana kaynaklarının birisi olan denizler, orta kuşakta deniz kıyıları yine mutlak nemin fazla olabileceği yerler arasındadır. 60 derece enlemlerindeki cepheler, burası yine şu şekilde soğuk hava ile sıcak havanın karşılaştığı şu bölgelerde cephesel yağışlar olur. Buralarda yine fazladır mutlak nem. Ekvatoral kuşaktaki adalar, yine bu adaların bulunduğu yerler zaten okyanus içerisinde olduğundan dolayı buralar mutlak nemin fazla olduğu yerlerdir. Ancak kutup bölgeleri mutlak nemin fazla olabileceği yerler arasında sayılamaz. Çünkü az önce ifade ettik, mutlak nem ile sıcaklık doğru orantıdır. Denizler, okyanuslar, göller, akarsuyun bulunduğu yerler, alçak kesimler, buralar mutlak nemin fazla olduğu yerler. Ama kutup bölgeleri yıl boyu soğuk olduğu için buralarda mutlak nem az olacaktır. C seçeneğidir. Sıcaklık arttıkça havanın taşıyabileceği su buharı miktarı maksimum nem de artar. Aşağıdakilerden hangisi bu bilgiyle açıklanabilir? Havanın bulutsuz olduğu günlerde günlük sıcaklık farkının fazla olması. Şimdi hava bulutsuzsa burada nem azlığı vardır. Dolayısıyla nemin sıcaklık üzerindeki etkisidir bu durum. Yukarıdaki durumu açıklamaz. Kutup bölgelerinde 24 saatten uzun gündüzlerin yaşanması, bu durum kutup bölgelerinin eksen eğikliğinin sonucunda özellikle işte kuzey yarımküre için düşünecek olursak 21 Mart'tan 23 Eylül'e kadar geçen süre zarfında kutup noktalarında uzun gündüzler yaşanır. Kış musonlarının Hindistan'da etkili olması, bu durum da yine sıcaklık arttıkça havanın taşıyabileceği su miktarının artmasıyla alakalı değildir. Denizden esen rüzgarın kışın ılıtıcı etki yapması, bu da yukarıdaki durumla alakalı değil. Bir dağı aşarak esen fön rüzgarının kurutucu etki yapması. Evet, yukarıda ne dedi? Sıcaklık artarsa havanın taşıyabileceği su buharı, yani maksimum nem de artar. Bu anlamda değerlendirecek olur isek şurada sıcaklıkla maksimum nem arasında orantı doğrudur. O zaman şu şekilde bir dağı aşmış olan hava kütlesi şu arka tarafa doğru geçtikten sonra ne olacaktır? Burada fön rüzgarı oluşturacaktır. Ve her 100 metrede 1 santigrat derece sıcaklığını artıracaktır. İşte yukarıda anlattığı gibi sıcaklık artacak ve taşıyabileceği yani maksimum nem de artmış olacaktır. Bu anlamda da B seçeneğidir.
Aşağıdaki grafikte 5 farklı hava kütlesinin bağıl nem oranları ile sıcaklıkları verilmiştir. Buna göre yorumlarından hangileri doğrudur? Şimdi bağıl nem arkadaşlar mutlak nemin maksimum neme oranıdır ve bağıl nem de sıcaklıkla ters orantılıdır. Birinci hava kütlesinde mutlak nem en fazladır. Bakalım birinci hava kütlesinin sıcaklığı ne kadarmış? 30 derece. Bağıl nemi ne kadarmış? %80'miş. O zaman şunu bilmemiz gerekiyor. Bağıl nemle mutlak nem doğru orantılıdır. Yani bağıl nem fazla ise orada mutlak nem de fazladır diyeceğiz. Bu anlamda mutlak nem en fazla olan birinci hava kütlesidir. Buna ulaşırız. Beşinci hava kütlesinde yağış olasılığı ikinci hava kütlesine göre daha fazladır. 2 ile 5'i değerlendirelim. 2 numaralı merkezde hava kütlesinde sıcaklık ne kadar? Şöyle bakalım. 18 santigrat derece. Burada ise 9 derece. Peki bağıl nemine bakalım. 2'nin bağıl nemi %20'ye yakın. 5'in bağıl nemi ise %60'a neredeyse yakın. Dolayısıyla bağıl nemi en fazla, bağıl nemi 5 numaralı hava kütlesinin bağıl nemi 2'ye göre fazla olduğundan dolayı yağış olasılığı da daha fazla olacaktır. Buna da ulaşabiliriz. Bu da doğru bir bilgidir. Üçüncü hava kütlesi de nem fazlalığı, dördüncü hava kütlesinde nem açığı vardır. Şimdi 3 ile 4 değerlendirelim. 3'ün sıcaklığı 25 derece, 4'ün sıcaklığı ise 14 derece civarında. Sıcaklığı en fazla olan hangisi? 3 değil mi? Yani 25 derece. Bu ise 14 derece. Üçüncü hava kütlesinde nem fazlalığı olabilir mi? Sıcaklık fazla ise nem az olacaktır. Dördüncü hava kütlesinde nem açığı vardır diyor. Hayır, 3'te nem açığı vardır. Neden? Bakın, sıcaklık bağıl nemden fazladır. Tam tersi olacak halbuki. Dördüncü hava kütlesinde nem fazlalığı olacak. Üçüncü hava kütlesinde ise nem açığı olacaktır. Bu bilgi doğru değildir. Bize doğru hangisi demişti? 1 ve 2 diyoruz. D seçeneğidir. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Bu alanların oluşum koşullarına göre yıl içinde en fazla görülebilecek yağış çeşitleri aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi bir numaralı merkeze baktığımız zaman burası ekvator üzerindedir. Ekvator yıl boyunca termik alçak basınç konumundadır ve dolayısıyla burada hava ne yapar? Her gün öğleden sonra ısınır, yükselir. Dolayısıyla bağıl nem %100'ü geçince soğuyan hava yağışa geçer. İşte bu şekilde yükselen yağışlara biz yükselim yağışları ya da konveksiyonel yağışlar diyoruz.
2 numaralı bölgeyi değerlendirdiğimiz zaman burası 60 derece enleminde bulunan dinamik alçak basınç üzerinde bulunmakta ve kutuptan gelen soğuk hava ile dinamik yüksek basınç olan 30 derece enleminden gelen sıcak havanın karşılaştığı bölgedir. İşte burada karşılaşma alanında cephe oluşur. Biz buna da cephesel yağış diyoruz. 3 numaralı bölgeyi değerlendirdiğimiz zaman burası da Hint Yarımadası'nı görüyoruz. Güneyde ise Hint Okyanusu var. Burada da yıl içerisinde en fazla görülen yağış tipi denizden, okyanustan karaya paralel uzanmış olan dağ sırasına çarptığından dolayı bu bölgede orografik ya da diğer adıyla yamaç yağışı görülecektir. Doğru seçenek E'dir. Havadaki bağıl nem doyma noktasına ulaştığı zaman yağış başlar. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle gerçekleşir? Şimdi şu sağ tarafta bir kabımız var. Bu kabımızın içerisinin %95'i dolu. Açık ne kadar nem açığı? %5. Dolayısıyla bağıl nemimiz %95, nem açığımız %5. Eğer ki bu nem açığını kapatmak istiyorsak buranın içerisine ya mutlak nem doldurmak gerekiyor. Yani o havanın nemini artırmak gerekiyor. Nemli bir havanın oraya gelip ekstradan nemini artırması lazım. Ya da bu hava kütlesinin sıcaklığının düşmesi gerekiyor. Zaten soru bize ne diyor? Bağıl nem, havadaki bağıl nem doyma noktasına ulaştığı zaman yağış başlar diyor. Bu durum hangisiyle gerçekleşir? Yani yağışın başlayabilmesi için havadaki sıcaklığın düşmesiyle gerçekleşecektir. Diğer seçeneklere bakalım. Havanın alçalıcı hareket göstermesiyle. Hava alçalıyorsa şu şekilde ne demektir? Isınıyor demektir. Yani sıcaklık artıyordur. Sıcaklık artarsa var olan şu mavi kısımdaki nem ne yapacaktır? Buharlaşarak yok olacaktır. Yani alçalıcı hava hareketi demek ısınması demektir. Hava ısınırsa o doyma noktasından uzaklaşır. Bu olmaz. Karadan denize doğru rüzgar esmesiyle kara nemsiz bölgedir denize göre. Buraya rüzgar esmesiyle de durum izah edilemez. Bulut kümelerinin ısınmasıyla ısınırsa yine olmayacaktır. Yukarıdaki mantıkla aynı alçalıcı hava hareketiyle. Rüzgarın dağ yamacının aşağı inmesi, burada da esmesi, burada da yine ısınma gerçekleşecek. Ancak sıcaklık düşerse ne yapacak? Havadaki bağıl nem doyma noktasına yaklaşacak ve şuradaki %5'lik açık kapanacak. %100'ü geçtiği zaman hava yağışa başlayacaktır. Doğru seçenek A'dır.
Bulutlar oluşumlarına göre yüksek, orta ya da alçak bulutlar olarak sınıflandırabilmektedir. Aşağıdaki bulutlardan hangisinin daha alçak seviyelerde oluştuğu söylenebilir? Sirüs, Cumulus, Stratus, Nimbus, Stratocumulus. Evet, şimdi Sirüs en yüksekte oluşan bulutlardır. İnce yatay şekilde kristalize olmuş ve yağış getirmeyen bir yağış bulut türüdür. Stratocumulus ve Stratus ise bunlar orta bulutlardır. Burada daha alçak olan ise nimbüstür. Yani bizim kara bulutlar diye ifade ettiğimiz ve daha çok yağmur bulutları olarak ifade edilen nimbüs bulutu daha alçakta yer alacaktır. D seçeneğidir. Özellikle ilkbahar ve yaz başlarında orta kuşak ülkelerinde bulut kümelerinin alt kısımlarının düz olduğu gözlemlenir. Bunun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Şiddetli rüzgarların etkili olması. Hayır, bu değil. Buharlaşmanın azalmaya başlaması. Bu da değil. Yerçekimlerin düz ve engebesiz olması. Bununla alakası yok. Alçalıcı hava hareketlerinin görülmesi bununla da ilgili değil. Orta kuşak ülkelerinde özellikle ilkbahar ve yaz aylarında bu şekilde bulutların tabanının alt kısımlarının şu bölgelerin bu şekilde düz olmasının sebebi yoğunlaşmanın aynı seviyede başlamasından kaynaklanıyor. Yani yükselti olarak yoğunlaşma aynı seviyede başladığı için bu bulutların alt kısımları düz olacaktır. D seçeneği. Coğrafya dersinde öğretmen öğrencilerine yeryüzünde oluşan yoğunlaşma ürünlerini sorduğunda aşağıdakilerden hangisini söyleyen öğrenciler öğretmene doğru cevap vermiş olur? Şimdi yoğunlaşma ne demektir? Bir madde var. Bu maddenin fiziksel halinin gaz halden sıvı hale değişimidir. Ya da diğer adıyla da buharlaşmanın tam tersidir diyeceğiz. Düşünün ki gaz halde su buharı var mı? Var. Bu ne yapıyor? Bu fazdan, yani bu halden yağışa geçiyor. Sıvı hale geçme olayına biz yoğunlaşma diyoruz. Soruda ne diyor? Yeryüzünde oluşması lazım diyor. Şimdi sis, kırağı yeryüzünde oluşur ama yağmur gökyüzünde. Sis, kırç, evet, bulut gökyüzünde, dolu gökyüzünde, sis, kırç bunlar yeryüzünde, bulut gökyüzünde, yağmur da gökyüzünde, sis, çiğ ve kırağı bunlar yeryüzünde oluşan yoğunlaşma ürünleridir. Dolayısıyla da E seçeneğidir.
30 derece enlemlerindeki dinamik yüksek basınç alanları alçalıcı hava hareketlerinin varlığı nedeniyle dünyanın en az yağış alan yerler arasındadır. Bu nedenle bu alanlarda çok kurak araziler meydana gelmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bunlar arasında sayılamaz? Şimdi 30 derece enlemlerindeki dinamik yüksek basınç alanlarında şu şekilde arkadaşlar alçalıcı bir hava hareketi görülür. Yani bu alçalan hava ne yapacaktır? Isınır. Hava ısınıyorsa etrafında bulunduğu ortamdaki var olan nemi ne yapacaktır? Mutlak nemi kurutacak ve bu bölgelerde yağışsız bir ortam meydana getirecektir. İşte bu tür yerlerde de çöller oluşmuştur. 30 derece enleminin bulunduğu çevrelerde, kara parçalar üzerinde. Yani Sahra, Meksika çölü, Atakama ve Kalahari çöllerinin oluşum nedeni dinamik yüksek basıncın etkisiyle oluşan alçalıcı hava hareketleri bu bölgelerde çöllerin oluşmasına, bu çöllerin oluşmasına neden olmuştur. Ancak Gobi Çölü'nün bulunduğu yer Orta Asya'dır. Moğolistan topraklarındadır büyük kısmı. Az bir kısmı da Çin'in kuzey taraflarını kapsar. Buranın etrafı yüksek dağlarla çevrili olmasından dolayı bu bölgede Gobi Çölü oluşmuştur diyoruz. A seçeneğidir. Yukarıda esiş yönleri ve ortamları gösterilen rüzgarlardan hangilerinin yağış getirmesi beklenmez? Şimdi yukarıdaki şekilleri incelediğimiz zaman mesela 1 numaralı yerde rüzgarın esiş yönü denizden dağın yamacına doğru. Dolayısıyla nemli bir ortamdan geliyor ve bünyesinde nem var ve yamaca çarpıp yükselip burada yağış oluşturacaktır. Belli bir hava soğukluğuna ulaştığı zaman bağıl nemi %100'ü geçerse orada yağış getirmesi beklenir. Ancak 2 ve 3'ü değerlendirecek olursak şimdi 2'ye baktığımız zaman denizden gelen hava ne yapmış? 1'de olduğu gibi şuraya gelmiş değil mi? Burada yağış bırakmış olma ihtimali var. Ancak ne yapıyor bu hava kütlesi? Bu dağın yamacını aşmış ve arka tarafa doğru gelmiş. Burada nemi artık azalır. Niye? Aşağı doğru harekete geçmiş olan hava kütlesi sürtünmenin etkisiyle bünyesinde bulundurduğu nemi kurutacaktır. Ve burada fön rüzgarı dediğimiz sıcak ve kuru bir hava oluşturacağından dolayı burada yağış getirmesi beklenmeyecek. Yine üçüncü durumu değerlendirdiğimiz zaman dağın yamacından aşağıya doğru, denize doğru bir rüzgar var. Kuru bir bölgeden nemli bir bölgeye doğru esiş gösterdiğinden dolayı yağış getirmesi beklenmeyecektir. 1 de getirir, 2 ve 3'te getirmesi beklenmez. E seçeneği.
Dünya üzerindeki çok yağışlı bölgeleri göstermek isteyen bir öğrenci aşağıdaki yerlerden hangisini çizdiği harita üzerinde işaretlerse yanlış yapmış olur. Şimdi Amazon Havzası, Endonezya adaları, Avrupa'nın batı kıyıları ve Muson ülkeleri, buralar dünyada en çok yağış alan bölgelerdir. Ancak Asya'nın kuzeyini işaretlerse yanlış yapmış olur. Çünkü Asya'nın kuzeyi dediğimiz yer Sibirya tarafıdır. Bu Asya'nın kuzeyinde dünyanın en az yağış alan yerler arasındadır. C seçeneğidir. Bağıl nem oranı %95 olan bir hava kütlesi giderek ısınmaya başlarsa aşağıdakilerden hangisi görülür? Şimdi bağıl nemle sıcaklık arasındaki orantı terstir. Eğer ki bağıl nem oranı %95 ise şu sağ tarafta gördüğümüz bir bardak içerisindeki durumu değerlendirecek olursak nem açığının %5 olduğunu görüyoruz. Burada hava kütlesi giderek ısınmaya başlarsa ne olacaktır arkadaşlar? Şu maviyle gösterilen kısımlarda ki var olan nem bu şekilde hava ısına ısına ne olacak? Yok olmaya başlayacak. O zaman içerisindeki nem varlığı yok olursa hangisi görülecek? Hava yağışlı olma durumundan uzaklaşacak. Artık içindeki nemin yokluğu burada bize neyi gösterecek? Havanın kurumaya başladığını ifade edecek. Bu anlamda değerlendirdiğimiz zaman yoğun bulut kümeleri oluşur. Hayır, hava ısınıyor zaten. Sağanak yağış başlar. Hayır, hava ısındığı için sağanak yağış başlamaz. Şimşek ve yıldırımlar da oluşmaz. Nimbüs bulutları dediğimiz kara bulutlar da ortaya çıkmayacaktır. Yağış, en fazla yağış getiren bulutlardır bu bulutlar. Zaten hava ısınıyor yani. Dolayısıyla da hava kurumaya başlayacaktır diyoruz hava ısındığından dolayı. D seçeneğidir.